Sizinle birlikte bugün kutu açılımı videosu yapacağız. Bugün oynama yok, kutu açılımı var. Evet, sizinle birlikte 11 tane burada biriktirdim. Ve şimdi açacağız. Star hediyelerini tabii ki sonra bakacağım. Hadi bakalım. Ne alacağız? Para para. Oynayalım. Puanı. Uy, kaç star hediyesi var? Oo, 7 falan star hediyesi var. Şimdi açmaya başlayalım. Allah'ım ne olur. Oo.
Epic.
Neyse, epic iyi bir kostüm. Aa. Oo.
Mythic.
Oo, bak iyi. İyi. Ama ama. 306 ya. Hadi 3 tane kaldı. Şimdi bu oldu mu ya? 300 altın. Al. Abi 500 altın verdi ya. Neyse, rozetler açsın. Ne oluyor oğlum orada? Sonra önceden zaten iyi bir bok çıkmadı. Hadi bak. Gizemli çıktı. İşte bu şeyler. Oo bak. 8 seviye karakterleri yükseltebiliyorum. Oo, paramı bak. Para bol.
I go now.
Oy oy oy. Ben biriktireceğim ya. Biriktireyim sana. Hadi maalesef. Abi kutu açılımı çok iğrenç bir kutu açılımıydı ya. Hiçbir şey çıkmadı ya. Pinleri de koyamaz ya. Ne çıkmış? Şey çıkmıştı. Ben nereye bakıyorum lan? Bilmiyorum ya, neler çıkmıştı. Lan neler çıkmıştı?
Check out
Aa, bu çıkmış. Alkış çıkmış.
Watch out. Cheater. Time for trouble.
Böyle olsun.
Go, I'm in charge.
Tamam. Ben rozetleri giyeyim geleyim ya. Siz uğraşmaz. İkinci çıkmış. Zaten biliyordum. Bak bunda bu kadar rozet olduğunu hatırlamıyorum ben. Bunda bu kadar rozet olduğunu hatırlamıyorum. Bak bu çıkmış. Henüz bunu bilmiyordum. Güzel kostüm.
Hashtag I'm so gonna I'm gonna find you.
Aa, belinki çıkmış. Video arkası bir kostüm. Baskın! Acı ben Spike'ın bunun olduğunu bilmiyordum. Arkadaşlar ben bu zamanlarda Crow bayağı kasmaya başladım. Eskiden 600 falan kupaydı. Şimdi 800 yapacağım. Sonlara doğru bir kameradan açtım. Nerede güzel. Ama bir şey yok.
I
Ne görüşürüz. Ha vardı, evet, ben hatırlıyorum ya. Oğlum nasıl hatırlıyorum oğlum? Böyleydi değil mi? Profil? Bak hatırlıyorum, böyle böyle. Hikayede bir şey yok. Kısacım bu kadar. Görüşürüz.